Ne diyeceğimi unuttum ya. Şey diyeceğim. Direkt konuya giriyorum. Yengenizle ayrıldık arkadaşlar.
Oha, ne diyor?
Aptal aptal konuşmayın oğlum. Yengeniz squat'tan bahsediyor. Ara verdik. Niye ara verdik? Çünkü şimdi bildiğiniz üzere, bilmeyenlere tekrar söylüyorum. Benim dizim bir sene önce sakatlanmıştı yarışmada. Benim üstün zekam sayesinde hala geçmedi. Akla gelebilecek her şeyi denedim, tamam mı? Ama yaptığım ekstra bir şey sakatlığın nüksetmesine neden oldu. Yaptığım ekstra bir şey de antrenman yapmak.
Ebelik. Antrenmanımı hiç kesmedim. Yani ekstra bir şey yaparak geçirmeye çalıştım da öyle bir şey yok. Dizimin sıkıntısı tendinit, tamam mı? Şöyle ki ya en az 2 hafta, maksimum bir ay diye düşünüyorum. Squat ya da deadlift ya dizime herhangi bir stres bindirmeyeceğim. Sıfır stres. Geri toparlamak kolay. Onu şey yapma. Böyle üstüne gidiyorsun, üstüne gidiyorsun, eyvallah. Sonunda bir diz bir patlar ha. Şimdi bir tarafta bir ay squat yapmamak var, bir tarafta hiç squat yapamamak var. Aptal mısınız? Hangisini seçersiniz? O yüzden zaten bir ay sonra Ramazan var. Ramazan'da başlarım squat yapmaya tekrardan. Kötü bir şey de yani bunu lehime çevirebilirim. Çok basit. Büyük ihtimal bu cumartesi yarış serisini başlatıyorum. 6 aylık. Şu an 6 ay var yarışmaya. Bench press'imi yükseltmem lazım. Bench press'im aslında bayağıdır yapmadığıma göre yani üst vücuduma biraz daha odaklanacağım. Çünkü odaklanacak başka yer yok. Bu şekilde. Ya kısacası dizime rehabilitasyon falan yapacağım. Dizim tamamen geçtikten sonra da bununla ilgili detaylı bir videoda yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok powerliftingle uğraşan ve sakatlanan, nasıl geçireceğini cümle kuramıyorum. Yani mobiliten iyi olsa bile sakatlanabiliyorsun. Sakatlanırsan kötü bir sporcusun diye bir şey de yok. Sakatlanmazsan iyi sporcusun diye bir şey de yok. Bunlar olabilen şeyler. Mesela Türkiye'nin en iyi sporcularından Makine Talha 2019 IPF Worlds'te sakatlanmıştı. Aynı onunki de tendinit. Aa, sakatlığımız bile aynı beyler. Düşünebiliyor musunuz beyler? Demek ki bende bir Makine Talha'lık makine Osman. Mercimek Osman. Allah rızası için yorumlara mercimek yazmayın ya. Bir yorum atıyorum bir yere. Yorumun altına 50 kişi mercimek yazıyor. Niye dedim ki ben bunu? Kesin mercimek yazacaklar var ya. Niye böyle bir video çektim? Öyle işte yani. Bir aylık ara veriyorum. Ben bir aylık squat'a ara veriyorum. Sonra bir ay sonra squat'ı nasıl karım yapıyorum oynat bakalım.
Simay benim karım lan.
Bildiğiniz gibi şu an zaten halter öğrenmeye çalışıyordum. Fakat yarışacağım için halterleri biraz kısacağım, halter hareketlerini. Sadece spesifik olarak direkt sadece powerlifting yapacağım yarışmaya kadar. Yarışmadan sonra Allah kerim bilmiyorum. Tabii keyif kaçıran bir olay sakatlanmak. Sakatlanmadım yani. Şu an inip kalkabiliyorum. Videoda gördüğünüz gibi yani şu kilodan bir şey olmaz. Fakat nüksediyor. Tekrar nüksediyor. O yüzden böyle insanın sinirini bozan bir şey oldu. O yüzden genelde yani antrenman yapmam lazım. Yapmazsam olmaz. Öyle bir şey yok yani, yapmayacaksın. Daha iyi antrenman yapmak için bazen antrenman yapmayacaksın. Ne kadar ciddi bir konuşma oldu. Böyle ciddi konuşmaları benden bekliyorsanız yukarı kayar. Yapıyorum size. Tamam. Tamam hadi videoyu kapatın. Kapatsana oğlum.
Caz yapma.